dokuz Ocak Perşembe günü e, Mudurnu Esnaf Kredi Kefalet Kooperatifi'nin seçimleri için ekibimizle birlikte aday olduk. E, bugün de Taşkesti'deki esnafımızı ziyaret ederek adaylığımızı kendilerine aktardık. Onlara destek olacağımızı, onlarla birlikte iyi şeyler yapacağımızı, seçimden sonra da Taşkesti'ye uğrayan başkan ve ekip olacağımızı aktardık. Kendilerindeki desteklerini istedik. Sağ olsunlar, onlar da bize e, destek olacaklarıyla alakalı e, fikirlerini söylediler. Bundan sonraki süreçte de Esnaf Kredi Kefalet Kooperatif Başkanlığı yönetimi ve başkanlığı bize uygun görüldüğünde tüm esnafımıza gerekli faydaları, gerekli imkanları getirmek için gerekli her şeyi yapacağız. Alamadıkları imkanları da kendilerine sunacağız. Bu süreçte e, aday olan iki tane arkadaşımız, bir kardeşimiz, bir büyüğümüz daha var. Kendilerine de seçim sürecinde başarılar diliyoruz. Allah herkesin hakkında hayırlısını etsin. Bu süreçte bize destek olan olacak bütün esnafımıza canı gönülden teşekkür ediyoruz. Şükranlarımızı sunuyoruz. Hakkımızda hayırlısı. Kalın sağlıcakla.
Kaç e, aday var şu anda görünen?
yüz on iki merkez solu üç, merkez ünitedeyiz, tamam.
Üç tane aday var bizimle birlikte.
Anlaşıldı.
Evet, yapılacak seçimde e, adaylar konusunda görüşlerinizi alalım.
O zaman ben sizin merak ettiğiniz e, soruyu sorayım. Cevabını vereyim. E, adaylardan bir tanesi e, Hulusi Diker, kayınpederim olur. Bir tanesi de Doğan Onurlu kardeşim. O da eski arkadaşım olur. Biz bu konuda, bu süreçte e, buna seçme ve seçilme hakkı, herkesin doğal hakkıdır gözüyle bakıyoruz. E, bu pozisyonda olmak belki e, doğru olmadığı düşünülebilir ama e, kayınpederim de e, daha önceden geriye, geriden bu tarafa bu tip görevlerde, olaylarda görev almış. E, artık kendisinden de biz devir almak için sahaya çıkmış bulunmaktayız. Sizlerin huzurunda da e, bu konunun bilinmesini istiyoruz. Bu aramızdaki bir gerginlikten falan sebep değil. Sadece seçme ve seçilme hakkı. Biz de artık e, bu görevlere talibiz. Ben altı yıldır Mudurnu Taşıyıcılar Kooperatif Başkanıyım. Ayhan abim Şirin Mudurnu Otobüs İşletmesi Müdürü, Ömer kardeşim çarşıda esnaf, Gürcan abim esnaf, Ömer Acar kardeşim Taşkesti'de kendine göre başarılı bir esnaf. Artık bu olayı biraz daha gençleşerek daha faydalı hale getirmek için bu göreve talip olmuş bulunmaktayız.
Nasıl görüyorsunuz kendinizin şu anda e, kazanma durumunu?
Şimdi bütün adaylar kendini güçlü görür ama ben geriye dönük e, Baktığımda, yaptığım, şu andaki altı yıllık yaptığım göreve de baktığımda, insanlara yakınlığıma da baktığımda tabii ki biz de kendimizi çok başarılı görüyoruz. Bize e, güven verilip seçimi kazandığımız takdirde de daha güzel şeyler, e, daha sahadaki bir başkan olarak daha faydalı olacağımızı da ispatlayacağız. Bu konuda da kimsenin endişesi olmasın.
İnşallah. Evet, yönetim kurulundan da biraz e, bilgileri alalım. Nasıl e, gidiyor seçim durumu, nasıl olacak?
Valla e, Zafer kardeşimin de söylediği gibi herkes kendini mutlaka çok başarılı görüyordur. Bunu hissediyordur. Ama e, bunu on dokuzundaki seçimler netleştirecek. O seçimlerden sonra biz e, bu yönetime layık görülecek olursak bunları daha sonraki süreçte ispatlayacağız. İnşallah iyi olur. Herkese hayırlı olsun.
Evet, bir kardeşimiz de burada var. Yıllardır e, nakliyecilik yapıyor. Onun da görüşlerini alalım.
Evet, ben de yirmi beş yirmi altı yıldır Mudurnu'da esnaf yapıyorum. İnşallah ekibimizle Mudurnu esnafına, Taşkesi esnafına faydalı olmak için bir şeyler yapacağız nasip olursa. Layık görülürse bu görev bize inşallah. İyi şeyler olacak. Güzel şeyler olacak.
Tamam.
Nasıl fethedeceğiz bilmiyorum, bakacağız. Tamam, bir aklıma geldi, bir şey kalmadı. İyi, siz nasılsınız?